Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk vefatının seksen altıncı yılında Erzurum'da anıldı. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının üzerinden seksen altı yıl geçti. Cumhuriyet'in kurucusu Atatürk'ün ölüm yıl dönümü tüm yurtta saygı ve özlemle anıldı. Erzurum'da da törenler düzenlendi. Törenlerin ilki Havuzbaşı Kent Meydanı'nda gerçekleşti. Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, dokuzuncu Kolordu ve Garnizon Komutanı Tümgeneral Tuncay Altuğ ve Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen Atatürk anıtına çelenk sundu. Çelenk sunumunun ardından saatler dokuzu beş gösterirken siren eşliğinde iki dakikalık saygı duruşunda bulunuldu. Daha sonra İstiklal Marşı okundu. Mustafa Kemal Atatürk'ü anma programı daha sonra Atatürk Üniversitesi on beş Temmuz Milli İrade Salonu'ndaki törenle devam etti. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda günün anlam ve önemini anlatan şiirler okundu.
Tarih boyunca nice Mustafa Kemaller yetiştirdi bu topraklar. Safiye Hüseyin'i bilir misiniz? Gözünü kırpmadan cepheye koşan, Mehmetçiğe derman taşıyan ilk kadın hemşiremiz. İşte o Mustafa Kemal'dir.
Bir resim yap çocuğum, bir resim yap çocuğum, bir resim yap. Bakmaya doyamadığım bir resim yap çocuğum, bir resim. Adı Mustafa Kemal, Mustafa Kemal olsun.
Atatürk Oratoryosu'nun gösteri sunduğu anma programında Atatürk temalı müzik dinletisi yapıldı. Törene Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, dokuzuncu Kolordu ve Garnizon Komutanı Tümgeneral Tuncay Altuğ, kamu kurum ve kuruluşlarının yöneticileri, siyasi parti ve S T K temsilcileriyle vatandaşlar katıldı.
Sarılmış ufacık bir karaya.
Yıl bin dokuz yüz on.